Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ne yapıyoruz Yiğit Ali?
Şimdi birisi topun başına geçiyor.
Penaltı atıyor yani. Penaltı atarken e, evet, kaleci gözü kapalı.
Penaltı atıyor. Kaleci gözünü kapıyor. Onu tutmaya çalışıyor.
Kaleci gözü kapalı.
Ve ilk defa yüzümüzü gösteriyoruz.
Evet ve size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bu topla gördüğünüz gibi bu
Ciddi misin oğlum?
topla ben e, böyle yavaşça vuracağım topa. E, sonrasında kaleci de gözü kapalı tutmaya çalışacak.
Evet, kaleci de benim.
Şimdi de başlıyoruz. Geç Yiğit Ali kalene. İlk kalene geç.
Aleyküm selam.
Kalene geç kanka. Evet.
Bu maç az bir saattir
Ne diyorsun lan sen?
kapatıyor.
Uzak mesafe. Trossard. Trossard direkt.
Direkt direkt.
Burası direkt mi lan?
Kanka şuraya geldi.
Arkadaşlar şuraya oraya gelmedi bu arada.
Şuraya geldi.
Buraya geldi de.
Vallahi geldi. Topu şuraya değmişti.
Arkadaş Arkadaşlar.
Anla. Şurası direkt bizim için. Maçlarda
Arkadaşlar siz söyleyin, burası direkt mi?
genellikle maçlar genellikle maçlarda burası direkt oluyor.
Yorumlarda belirtin. Ah. Arkadaşlar belirtecek. Ah.
Yorumlarda alayım.
Bekle ben koyarım.
Yorumlarda. Bu arada burası bizim bahçemiz. Yani benim bahçem. Daha doğrusu annemin.
Benim evimin bahçesidir burası.
Abi neredeyse kaleye çok yakın oğlum.
Başla.
Ya oğlum senin gözün açık.
Tabii efendim.
Ya.
Yemin ederim kapalı. Lan.
İyi tamam.
Evet arkadaşlar tuttum bunu.
Ben ya.
Evet.
Geç geç geç.
Sen de.
Geç ya ben burada, sen burada kullandırdın. Orada değil lan.
Normalde ben.
Burada kullandırdın.
Eh kanka abart.
Şurada kullandırdın işte.
Neyse. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi şahsımız bu. Sen nereden biliyorsun kanka? Oraya attığımı ortaya.
Ses.
Doğru. <laughs> Al tableti. Yürü lan. <laughs> Daha demin bana burada kullandırdın. Al.
Sen orada kullandırdın Allah Allah. Atıyorum. Bizim şuraya gör bir. Tamam.
Evet. Bekliyorum.
Kanka gözünü çık. Orada tahmin etme bir zahmet yani. Adam şöyle vuruyorum.
Oğlum.
Gözünü şöyle bak.
Oğlum ben şuramdan falan gidecek zannettim topu. <laughs> Ama ayağım ağrıdı.
Ama bak geçirir ta ya gözün açık senin ya.
Lan hayır değil.
Bana ne?
Ses tahmini yemin ederim bak.
İyi tamam al.
Ver, ver. Topumu geri ver. Bisiklet topu.
Topum senin değil, beni kandırmışsın.
Niye? Ya gözün niye açıyor kanka?
<laughs> Zaten direkt oğlum.
Ya bana ne ya, hayır. Hayır tekrar kullanacağım ver. <laughs> Beşlik. Beşlik, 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 beşlik. Kanka. Bugün yeter mi sence bu kadar?
Yok oğlum, iki dakika.
Evet. Yo, üç dakika oldu bu arada da. Sen kullan, bitirelim.
Sonra buna başlarız.
Sonra.
Birazcık dinleneceğiz. Öyle. Ben hasta olduğum için.
Açtırlı. Hadi.
Gol.
Ayağımın yanından mı geçti?
Evet.
Ya top.
<laughs>
Direkt. Orada bile direkt oldu birader. Bu nasıl bir direktir ya?
Bak ilk başta şöyle oldu. Ver bir.
Arkadaşlar ver, sen ver bana.
Hayır sen sen yapamıyorsun.
Bana ver. Arkadaşlar.
İlk başta buraya dedi.
İlk önce şuradaki direğe değdi. Oradan geldi.
Hayır buraya değdi.
Şu iki direğimize değdi. Birader bu nasıl bir şanstır? Top burada zaten. Ben buradan atmaz mıyım gol? Yiğit dur. Evet arkadaşlar dört dakika.
Öyle değil.
Geç kalene.
Atamadı.
Atamadım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.